Vesari'u diyor Allah. Koşun. Nereye ya Rabbim? İlâ mağfiretin min Rabbik. Rabbinizin sonsuz affı. Bu ilim meclisleri ne bu kadar büyük günah meclislerini siler süpürür Allah'ın izniyle. Yani şu mübarek cuma gecesi. İnşallah diyorum. Şu ana kadar kırdığımız döktüğümüz günahlarımızı Rabbim cümlesini şu ayet bereketine hepimizi affeylesin inşallah. Gelin şöyle yapalım. İnşallah bu dua tuttu. O büyüklerin bereketiyle de Rabbim bizleri affetti. Ayette bu okundu. Bundan sonra hazır sıfır. Ondan sonra sevapları doldurmaya çalışalım. Hadi hep beraber. Defterimde büyük günahım yok elhamdülillah. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis diyor ayet. Allah nimetini konuş. En büyük nimet günahtan uzak durmak. Ancak hani oldu ya, hep beraber tövbe diyelim. İçkiye tövbe, zinaya tövbe, günaha tövbe, isyana tövbe, faize tövbe, yalana tövbe, gıybete tövbe, ihanete tövbe. Allah bizi haramlardan uzak eylesin. Çalgılar, çengiler, müzikler, haramlar, günahlar, isyanlar, tuğyanlar. Allah bizi günahlardan kurtarsın. Tertemiz ibadetle meşgul eylesin. Ömrümüz Rabbimizin razı olduğu namazla, ibadetle, taatle, zikirle, tesbihle, ibadetle dolu dolu bir hayat Rabbim nasip eylesin. Şuradan amin geliyor, arkadan gelmiyor ses. Allah dolu dolu ibadet aşkıyla bir ömür nasip eylesin. Ya tutarsa mı diyorsunuz? Bir şey aklıma geldi. Bir Ümraniye'de Kur'an kursunda orada görevdeyim. Ondan sonra ikindi namazında camiye gittim. Namazı kıldık. Dışarı çıkacağım. on altı on yedi yaşında bir delikanlı. Ondan sonra ya dedi ki hocam dedi işte biz genciz, doğru dürüst ibadette gevşeklik var. Bazen dedi kahveye gidiyorum, orada oyun boyun haram, günah işliyorum. Bana bir dua et dedi, bundan kurtulayım. Öyle bir böyle kalbimin coşkusuyla ellerimi kaldırdım. Allah'ım şu gencimize namaz, ibadet, taat, zikir, tesbih, tahmid aşkı nasip eyle. Haramlardan, günahlardan, bu kahvelerden, kumarlardan muhafaza eyle dedim. Ha böyle bakıyor bana. Amin desene dedim. Ya tutarsa bir daha kahveye gidemem dedi. Yaşadım ben bu olayı. Mübarekler siz de ya tutarsa mı diyorsunuz ya? Bak şimdi kuvvetli amin istiyorum. Allah bize ibadet aşkı nasip eylesin. Ya tutarsa. Tutar ya. Allah bizi haramlardan uzak eylesin. Ha tuttu ya, bu iş tuttu. Arşa kadar çıktı bu dua inşallah. Bak o çocuk da ağlıyor, o da çocuğun ağlaması duadır inşallah. E tamam, daha günah defteri bitti arkadaşlar. Allah'ın izniyle. E kurtaralım da ne olacak? Günah dediğin, İmam Gazali diyor ki hangi günah cehenneme gitmeye de değer diyor ya. Beni çok etkiledi bu. Allah size daha büyük tesir nasip eylesin. Vallahi çok acayip bir tespit. Hangi günah? İçki mi cehenneme gitmeye değer ya? Zina mı on dakika cehenneme gitmeye? Açık söylüyorum ya. Yani değer mi yani sonsuz cehennem dediğin zincire vurulacaksın. Su yok, yiyecek yok. Şakamız geliyor sana ya. Huzuhu fegulluhu diyor Kur'an. Tutun bunu vurun zincire diyor. Böyle tasmalar takılıyor. Ellerin kilitleniyor. Ateşe atılıyor.
Cehennem dediğimiz öyle ayakta durmuyorsun. Eller ayaklar kilitli. Öyle yuvarlanıyor cehennemin içerisinde. Öyle bir alev böyle yükseliyor. Bir sönüyor. Cehennemin vadileri böyle keskin demirler. Paramparça gözün kulağın parçalana parçalana. yetmiş bin yıl Resulullah Efendimiz güm diye ses oldu. Buhari hadisi. Dedi ki bu sesi bildiniz mi? Yok ya Resulallah. yetmiş sene evvel atılmış olan taş şu anda cehennemin dibine vurdu diyor. Onun sesiydi bu diyor. Cehennem bize o kadar yakın. El cennet akrabu ileyküm min şirâ nehli ve nâr mislu zalik. Cennet ayakkabınızın bağından size yakın, cehennem daha da yakın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öldüğün gibi ya cennet, öldüğün gibi ya cennet. Ya cennete gideceğiz veya cennete. Başka bir şey yok. Öyle ya işte bakarız. Neye bakacağız? Kurtardık işte günahlardan. Tamam, bitti. Defter kapandı. Bandırma cennete kadar yolu var. Daha günahları aldırma. Rabbim rızasını nail eylesin.